Şöyle bir şey diyeyim. Ne zaman çalsa kapatmak istediğin şarkı nedir?
Puh, Bak gülüm ya, ben kendi parçam. Ben çok yani çok eski bir kaydı var. Çok da hikayesi de böyle acayip bir hikayesi olmayan, yani sadece yani deneme amaçlı bir şey yapmıştık. O da acayip bir şey oldu. Altyapı Orient'in çok güzel bir altyapısı var. Ona dayanamadık aslında. <laughs> Biraz o biz çok güzel olduğu için. De çok eski yani. Hikayesini bile unuttum hatta neredeyse.
Hmm.
Bak gülüm yani bu dertlerimin isyanı bu. Çaresizlik değil hayır, kalemin intikamı bu. Üç yiğidin dramı bu, yılların ızdırabı bu. Bedenimden çıkmak isteyen kinimin izdihamı bu. Bak gülüm yani bu dertlerimin isyanı bu. Çaresizlik değil hayır, kalemin intikamı bu. Üç yiğidin dramı bu, yılların ızdırabı bu. Bedenimden çıkmak isteyen kinimin izdihamı bu.
Da var. Halbuki çok çok eski parçalar. Bak Gülüm var içinde 2003 model yani.
Aynen ya, evet. Bak gülüm ne şarkıydı be abi.
Ha ya.
Git gel Amerika kaç saat abi?
<laughs> Vallahi 9 saat tek gidiş.
<laughs>
<laughs>
Şarkıda bir 6 saat diyorsun. Onun da bir hikayesi var.
Aynen aynen. Onun hikayesi Konya biliyorsun aslında. Hani Konya git gel 6 saat derler. Biz Amerikan altyapılarına üzerine çalıştığımız için öyle bir şey gelmişti aklımıza. Onu yaptık. Sonra çok başıma iş açtı yani o. <laughs> Abi diyorum biz gittik ya 9 saat mi yok?
<laughs> 6 saat dedim baba sen falan yani seni. Orada böyle sorularım var yani hazırladığım. Şimdi de bugün de hazırladım. Ben de dersime çalıştım haliyle.
<laughs> Tamam.
Aynen.
Ben hazırım.
Şimdi gün pat çat sorularım var abi.
Yardır gelsin ya.
Yardır gelsin. Sigara.
Tavsiye etmiyorum. <laughs> Ama ya bizim daha doğrusu ben kendi adıma konuşayım. Gençlik yıllarından hani 17, 18 o yıllarda başlayan bir başıma bela olan bir mevzudur. Senin etrafında da herhalde bilmiyorum 10 kişiden 9'u ya rapçi ya da işte hip hop'la alakalı arkadaşlarımız. Hepimiz yani stüdyoda da çok pis gidiyor namussuz biliyor musun?
Çok fazla.
Moruk yapacak bir şey yok.
Aynen. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Ama Allah'tan bunda kaldı yani başka bir şey kullanmıyorum. Çok şükür.
Süper. Şimdi torpido.
Torpido. Arabanın torpido gözü mü? Onu mu diyorsun?
Evet. Sana direkt bu kelimeler neyi şey yapıyorsa, aklına getiriyorsa bir kelimeyle de cevap verebilirsin.
Ha,
Tek kelime cevap.
torpido, parfüm, tesbih genelde onlar olur içinde.
Eyvallah. Kar maskesi.
Kar maskesi, kar maskesi şimdi çok lazım biliyorsun. Daha daha güzel duruyor. Normal doktor maskeleri iyi durmuyor biliyorsun. Kar maskesiyle daha kolay oluyor. Valla bende yok ama tavsiye ederim eğer denk getirirseniz bir yerden <laughs> bana da gönderin.
Tamam.
Ceylan.
Ceylan. Bu arabanın farlarına böyle hani Defkhan yeni albümü çıkmış fan gibi bakanlar var ya böyle <laughs> o tarz bir duruşları var.
<laughs> Aynen.
Dikkat edelim ne olur çünkü onlar da canlıdır neticede yani.
Instagram.
Arabayla yavaş gidiyor.
Böyle tek kelimelik cevaplar beni daha çok şey yapacak. Çünkü tak çat çat neler olduğunu hissedeceğim ben de.
Tamam.
Instagram.
Instagram, eski MySpace.
Güzel. Sarışın.
Esmer.
Fanlar.
Canlar.
Kayseri.
Memleket.
Amerika.
Alt. <laughs>
Türkçe pop.
Enteresan.
<laughs> Sevgililer Günü.
<laughs> Kazık.
Aşk.
Daha büyük kazık.
<laughs> Arabesk rap.
Ne gerek vardı? <laughs> Soru işareti.
Purple Ash.
Canım. Kardeşim. En purple'lerinden hatta.
Defkhan. En purple'larından.
<laughs>
Defkhan.
Sadece hip hop.
Yeah. Yani def2easy. Sade.
Ha, sadece hip hop abi.
Peki kalp mi mantık mı abi?
Valla kokteyl abi ikisi yani.
Defkhan mı Hakan mı?
Hakan abi.
Peki bunu yapmadan bu dünyadan gitmem dediğim bir şey var mı abi?
Bir Galatasaray Fener maçına gitmek isterim abi.
Vay süper.
<laughs> Gidemedim.
Birlikte gideriz umarım.
İnşallah. İnşallah.
Aynen.
Keşke son maça gitseydik de diye düşünüyorum şimdi.
<laughs> Tamam. <laughs> Eyvah. Yok yok abi.
Ona gitti. <laughs>
<laughs> Oralara girme abi. Şey yani belki karantina durumu en çok yani biz Fenerbahçelilere yaradı. Fenerbahçe'ye yaradı abi.
Aynen.
Hiç maç yok falan filan.
Nasıl bela okuduysanız oğlum dünya çöktü lan.
Aynen. <laughs> Vallahi sözümüz abi artık.
Evet.
Yani Fenerbahçe Galatasaray maçına birlikte gideceğiz. Tabii sen artık diğer tarafta, ben diğer tarafta nasıl olacak bilmiyorum ama Kadıköy'de bir şekilde aynen olacağız.
İnşallah. Ya kamufle oluruz ya, problem değil. <laughs>
<laughs> Çok iyi. En sevdiğin yemek nedir abi?
En sevdiğim yemek sarma. Moruk, sarma çok acayip yani.
Sarma.
Bir tencereye koy. Bir saat sonra al tencereye götür.
Şey değil mi? Zeytinyağlı yaprak sarmadan söz ediyorsun.
Öf.
O, abi harbiden efsane gidiyor ya.
Öf. O niye atla balkondan abi? Başka gün görmek istemiyorum diye hemen gitsin yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet. Fırtınayı çok soruyorlar abi.
Valla Fırtına bıraktı kankam. Çok zaman da oldu aslında. 2013'lerde falan bıraktı o.
Hı hı.
Normal aile hayatı yaşıyor. Pek dokunmuyor artık bu sahalara yani.
Sen şey yapmıyor musun ya hani böyle bir
Ya çok yaptım da işte o da bir inat var ki ondan mübarek yani. <laughs> Yok dedim yok.
<laughs> çünkü biliyorsun şu andaki Türkiye'de de bir hemen böyle bir şey olunca geçmişten gelenler hemen oldu abi böyle. Hani kimisi olmadı, kimisi şey ama Fırtına gerçekten önemli bir isimdi bence ve ikinizin uyumu efsaneydi.
Mutlaka. Hı.
Hani ben eskiden çok dinliyordum gerçekten abi.
Evet. Eyvallah. Vallahi ikna edemiyorum maalesef ama onunla daha çıkmamış herhalde bir 15 parçamız falan var. <laughs>
<laughs> Belki parça çıktıktan sonra kendi böyle şey yapabilir abi.
Ben de onu zorluyorum zaten. Hani özellikle o parçalara like atarsanız arkadaşlar <laughs> elimde en azından bir şey olur.
<laughs> Aynen, duydunuz arkadaşlar.
3, 4, 5. Karanlık sokaklarda sert adımlar, gri duvarlar, semtim ghetto, uykusuz caddede güzel kadınlar düşer. Yarınlar kanalizasyon toplar kirli suratlar, eski dostlar çekti gitti şimdi uzaklar. Son duraklar artık yollar rampa kanka, çanta dolusu para varken kim çalışmak ister fabrikada? Çok mu düzgün sanki sana bu sistem, istesem de listesinde yoksun, kimsesiz bir şmoksun. Yak bir cigara, isyana gerek yok, bırak bir santim ara, topla ver geri insanlık sana. Ne verdiyse çarp duvara, bat kumara, kaybet yarınlarını bas çuvala, bak budala, dert olurum City ve İstanbul sana. Gurbette doğdum sert zemin, her taraf zombi dolu, bu şehri anlatmak kolay doldurmak gibi boş bidonu yok bir sonu bu dert repeat. Değişmedim hep eskisiyim, imzamı çakmadan çıkmam, sevgilerle Def2easy.